Cennete giden yol sadece birkaç adımla değil, bütüncül bir yaşamla olur. İnsan hayatının en büyük gayelerinden biri de şüphesiz cennete ulaşmaktır. Sonsuz bir huzur ve mutluluk yurdu olan cennet, inananların özlemle beklediği bir mekandır. Ancak bu yüce makama ulaşmak, tıpkı dünyevi bir başarıya ulaşmak gibi belirli bir çaba ve emek gerektirir. Nasıl ki bir öğrenci hayalini kurduğu üniversiteden mezun olabilmek için yıllarca ders çalışır, sınavlara girer, birçok zorluğu aşarsa cennete ulaşmak da sadece birkaç basit eylemle sınırlı değildir. Düşünelim ki bir öğrenci sadece birkaç dersten başarılı olup diğer tüm dersleri ihmal etse mezuniyet hakkı kazanabilir mi? Elbette hayır. Üniversite diploması o öğrencinin belirli bir alandaki bilgi ve becerilerini bütüncül bir şekilde edindiğinin bir göstergesidir. Aynı şekilde cennete girmek de sadece birkaç ibadeti yerine getirmekle sınırlı değildir. Allah Teala'nın bizlere emrettiği pek çok hüküm ve prensip bulunmaktadır ve cennete ulaşabilmek için bu emirlerin tamamına yakınını hayatımızın merkezine yerleştirmemiz gerekmektedir. Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde cennete götüren yollar açıkça belirtilmiştir. Sadece namaz kılmak, oruç tutmak veya zekat vermek gibi belirli ibadetler cennete giden yolun sadece birer parçasıdır. Bunlar inancımızın temel direkleridir ve olmazsa olmazlardandır. Ancak bunların yanında ahlaki değerlere sahip olmak, güzel söz söylemek, insanlara karşı merhametli olmak, adaletli davranmak, haramdan sakınmak, helal kazanç elde etmek, anne babaya iyi davranmak, akrabalık bağlarını gözetmek gibi pek çok sorumluluğumuz daha bulunmaktadır. Bu dünya hayatı bir imtihan sürecidir. Ve bu süreçte sergilediğimiz tavırlar, davranışlar ve yerine getirdiğimiz sorumluluklar ahiretteki derecemizi belirleyecektir. Sadece birkaç ibadeti yerine getirerek cennete ulaşmayı beklemek, sanki bir öğrencinin sadece birkaç sınavı geçerek diplomasını almayı umması gibidir. Bu, gerçekçi bir beklenti değildir. Cennet, Allah'ın rahmetinin bir tecellisidir ve onun rızasını kazanmak için samimiyetle çaba göstermek, hayatımızın her alanında onun emirlerine uygun bir yaşam sürmek gerekmektedir. Sadece belirli ibadetleri yerine getirip diğer konularda ihmalkar davranmak, bütüncül bir inancın ve teslimiyetin göstergesi değildir. Unutmayalım ki Allah Teala bizden sadece belirli ibadetleri değil, tüm hayatımızı onun rızasına uygun bir şekilde şekillendirmemizi istemektedir. Güzel ahlak, dürüstlük, yardımlaşma, sabır, şükür gibi değerler de cennete giden yolun önemli taşlarıdır. Sonuç olarak cennete ulaşmak, özenli ve kapsamlı bir çaba gerektiren bir süreçtir. Tıpkı bir üniversite diplomasının birçok dersin başarılmasıyla elde edilmesi gibi, cennet de Allah'ın emirlerinin tamamına yakınını yerine getirerek onun rızasını kazanarak elde edilebilir. Bu bilinçle yaşamak, bizi hem bu dünyada daha güzel bir hayata ulaştıracak hem de inşallah ahirette cennetin sonsuz nimetlerine nail olmamızı sağlayacaktır.